Herkese selam arkadaşlar. Bugün dünkü bozulan traktörümüzü tamir ettirmeye getirdik. Bu diğer traktör de burada. Başka traktörün de ön tekeri bir şey olmuş. Aks dağıtmış herhalde. Vites hala geçmiyor. Ustamız ayarı verecek şimdi elli yediden. Bayağı söktü möktü, altına girdi, bir şeyler yapıyor. Halledecek, ben inanıyorum. Çift çeker traktörlerin ön aksını merak edenler, böyleymiş ön aksı. Ben de ilk defa görüyorum. Bayağı garip. Garip. Ustamız hala altta uğraşıyor. Bayağı bir iki saat falan sürdü ya. Vitesin altı maltı çıktı. Bayağı şeyler oldu. Umarım tamir olacak. Evet, vitesi de elime aldım. <laughs> Vitesi çıkardık temelli. Tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Vitesin dişleri de böyleymiş. Garip, bayağı değişik.